Merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Yine muhteşem bir bug videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi havadayken araba kullanıyorum. Gelin nasıl yaptığımıza geçelim. Vistan yanındaki bu konteynerlerin yanına geliyoruz. Bunun için bize bir araba lazım. Bu konteynerin üzerine çıkacağız. Tam olarak ayarlıyoruz ve arabanın üzerine çıkıp oradan da konteynerin üzerine çıkıp araba kullan diyeceğiz. Şimdi iyi ayarlayalım ve zıplayalım. Ve kullandık. Gördüğünüz gibi havadayım. Havada olarak kullanıyorum. İşinize yaradıysa videoyu like edip yorum yapabilir. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bir K yolunda bana destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.